Hayırlı günler. Aslında hayırlı günler demek de içimden gelmiyor. Allah yine de bize hayırlısını versin. Nimete ve ekmeğe ihanetin belgesi. Demin bir vatandaş yazdı bize. Neslihan Demirci diye bir arkadaşımız sağ olsun. Konum atmış, geldik. Şu kızım göster şunları. Bakın bunlara bak. Bunlar ekmek, bunlar pizza, bunlar nimet. Bunlara bulamayan insanoğlu da var, hayvan nesli de var. Yani yorumu, sözü size bırakacağım. Biz defalarca bu nimet konusunda yayınlar yaptık, anlattık, anlatmaya çalıştık. Ama maalesef, maalesef üzgünüm. Bir adım kat ettiğimizi zannetmiyorum. Şu hale bakın ya, şu hale bakın. Dağlarda, taşlarda binlerce hayvan aç. Fakir fukara insanlarımız da var. Onur gurur yapıp başkasına ekmek istemeyenler de var. Allah bunları buraya atan insanlara da hidayet versin. Uyanmayı nasip eylesin. Eğitmenlerimiz, yönetmenlerimiz bu ekmeğin çöpe atılmasını önleyemedikten sonra Allah bizleri affetmeyecek. Önce bu çöpten kurtulacak. Eğer bu çöpten kurtulamazsa Allah bize nurunu vermeyecek. Ekmek bunlar ya. Bu insanları böyle eğitmemiz lazım. Böyle bilgilendirmemiz lazım. Allah aşkına. Bakın kızım bu tarafa da bak. Bak bu tarafa da bak. Gel bu tarafa. Gel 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 gel. Utanıyorum ben şahsen. Ben şahsen utanıyorum. Bakın kızım göster göster göster. Göster. Şimdi bunu elimize alırken Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adına, adıyla diyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dediğimiz nimetlere bakın çöp kenarında. Hani samimiyet, hani ciddiyet, hani ihlas. Bunları buraya atan, atmasını önleyemeyenler gerçek anlamda iman etmiş sayılamayacak. Tabii ki haberi olan, ilgisi olanlar, bilgisi olanlar diyoruz. Bu ekmekler, bu pizzalar buralara atılır mı kardeşim ya? Bu ekmekleri buraya atanlar, köpekleri toplayıp dağa taşa atanlar, hangi yüzde Allah'a el açıp da Allah bizi affetmeyeceksin? Allah sizleri affetmeyecek. Kur'an-ı Kerim'deki tarife göre bu. Diyor ki, ben diyor, hak edeni affedeceğim diyor. Ben diyor istemezsem diyor, şefaat etmek kimin hakkına diyor Allah. Her karar Allah'ındır. Şu hale bakın ya. Şu hale bakın ya. Bu milletin, kızım arkayı göster şöyle. Göster, göster, göster. Bakın. Bakın demek ki bu insanlar bilgilendirilememiş. Bu insanlar öğretilememiş. Bu insanlar eğitilememiş. Sıkıntı eğitimde, bilgide, uyandırmada.
Allah'a kulluk, ahirete yolluk, ölüm günündeki düğün gününe hazırlık. İman edip hizmet etmek uymaktan başlıyor. Eğer o iman etme şekline biz uyamazsak bizi şekil değil şükür kurtaracak. Bu milleti uyandırın, bu milleti bilgilendirin. Allah aşkına. Ey iman edenler, bu, bu duyarlı olalım buna lütfen, lütfen, lütfen. Allah sizlere de bizlere de affetmeyecek. Etmeyecek bu şekilde. Nasıl bu insanları uyandırmasınız, nasıl bilgilendirmesiniz? Bu kadar ekmek çöpün kenarında ne var ya? Aç kaldığı zaman insan insanın etini yiyor. Köpeklerin hali dağlarda belli. Fakir fukaranın hali belli. Bu işler öyle kabadayılıkla, esmeyle, gürlemeyle olmuyor. Hizmetle oluyor. Hizmetle sözle değil, özde hizmetle oluyor. Allah'ın rızalığını alamasak vay bizim halimize. Yapacağınız yorumda serbestsiniz. İstediğiniz yorumları yapın bunlara. Bu insanlar uyansınlar. Hayırlı günler, saygılar.